Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'e yeni gelen ürünleri incelemeye gidiyoruz. Bu videomu izleyip de bir önceki videomu izlemeyen arkadaşlar orada gıda indirimlerini çekmiştim. Onu da kanalımdaki en son videoya bakarak bulabilirsiniz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Bak burada katyon setler var. Şöyle şapkası ve içerisinde düdüğü var. Fiyatı da 14 lira 95 kuruş. Şöyle mumlar var. İkiliymiş bunlar. Fiyatları da 49 lira 95 kuruş. Şöyle dörtlü mumlar var. Hem kırmızı hem beyaz. Bunların da fiyatları 69 lira 95 kuruş. Bir de şöyle bardak mumlar var. Bunların fiyatı yazmıyor maalesef. LED ışık zincirleri. Fiyatları da 149 lira. Aşağıda da kutu oyunları var. Bunların fiyatı 99 lira 95 kuruş. Şöyle bir oyun var. Bunun fiyatı 69 lira 95 kuruş. Ve bu da Pokemon tatil setiymiş. Fiyatı 399 lira. Masaüstü curling oyunu var. 119 lira. Monopoly mi bu? Megapoly'ymiş bunun adı da. Fiyatı 169 lira. Şöyle top yakalama oyunları var. Bunun da fiyatı 249 liraymış. Tombalalar var. Fiyatı da 39 lira 95 kuruş. Bu tarafta ise parfüm ve deodorant çeşitleri var. Aqua markasının bayan parfüm ve deodorant seti. Fiyatı 299 liradan 199 liraya inmiş bunun. Jagler markasının deodorant ve parfüm seti. Bunların da fiyatı yine 199 lira. Rebel markasının erkekler için olan deodorant ve parfüm seti. 150 ml ve fiyatları da 179 lira. Emotion markasının deodorantları, bunlar da ikili. Fiyatı 139 lira. 239 liradan inmiş fiyatı. Blade markasının erkek deodorantları ikili paket ve fiyatları da 139 lira 90 kuruş. Şunlar neymiş bakalım. Katlanabilir ledli aynaymış bunlar. Küçük bir ayna. Fiyatı da 119 lira. Ve şöyle makyaj süngerleri var ikili. Kalpli kutuda fiyatı da 59 liraymış bunun. Şöyle makyaj fırça setleri var. Fiyatları da 119 lira. Şöyle bir ayna var. LED'liymiş bu da. Dokunmatik ve fiyatı da 189 liraymış. Şöyle bir parfüm var. Erkek parfüm. 100 ml ve fiyatı 149 lira. Bir de şöyle bir parfüm var. Bunlar da bayanlar için. 100 ml ve fiyatı 149 lira. Şu tarafa bakalım. Burada da bayanlar için peluş terlikler var. Aksesuarlı terlikler. Şöyle üzerinde de şapka süsleri var. Fiyatı da 199 liraymış bunun. Metal mısır kovaları. Bunların da fiyatları 69 lira 95 kuruş.
Şöyle ağaç led mumlar var. Fiyatı 229 lira. Başka neler varmış bakalım. Dekoratif mum feneri. İçerisine mum konuyor bunun. Fiyatı da 99 lira 95 kuruş. Ve son olarak gaz lambası var. Bunun da fiyatı 299 lira. Ve gördüğünüz gibi şok marketlerde bugün indirime giren birçok ürün var. Onun videosunu da çektim. Kanalımdaki en son videoya bakarak bulabilirsiniz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.